Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün tam da kurban arifesinde yapabileceğiniz nefis bir yalancı paça çorbası var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için yaklaşık 1 kilo kadar kemikli et kullanıyoruz. Elimizde biraz dana kaburga var, biraz da kuzu boynu var. Etlerimizi hemen tenceremize alıyoruz. Kemikli et olması önemli. Ve üzerine sıcak su ekliyoruz. Suyumuzu üzerine geçecek kadar su, yaklaşık 1,5-2 litre eklememiz yeterli. Ve şimdi kapağını kapatıyoruz ve bu şekilde biraz kaynamaya alıyoruz. Evet, etimiz kaynamaya başladı. Hemen şu üzerinde biriken tortuları alıyoruz. Daha sonra tenceremizi şimdi tamamen kapatıyoruz. Ve bu şekilde etimizi haşlamaya bırakıyoruz. Evet, etlerimiz düdüklü tencerede yaklaşık yarım saat kadar pişti. Hemen kapağını açıyoruz. Hemen şöyle nasıl piştiğini kontrol edeceğiz. Bir parça etinden alıyorum. Bakın zaten et güzelce dökülmüş. Şöyle görüyorsunuz. Lime lime ayrılıyor. Bizim için bu kadar pişmiş olması yeterli. Ve şimdi uygun bir tenceremizi alıp üzerine süzeyi yerleştiriyoruz. Ve haşladığımız etlerimizi süzek yardımıyla süzüyoruz. Süzdüğümüz et suyunu şimdilik kenara alıyoruz. Ve süzdüğümüz etlerimizi genişçe bir kabın içerisine aktarıyoruz. Ve burada biraz soğumaya bırakıyoruz. Evet, etlerimiz yeterince soğudu. Ve şimdi etlerimizi kemiklerinden ayırıyoruz. Evet, etlerimizi ayırdıktan sonra bu şekilde küçük küçük parçalar halinde didikliyoruz. Ya da bir bıçak yardımıyla doğrayabilirsiniz.
Evet, bu şekilde etlerimizi bütün kemiklerinden, sinirlerinden arındırdık. Ufak parçalar haline getirdik. Artık çorbamızın eti hazır. Ve şimdi etimizin suyunu tekrar ocağımıza aldık. Altını açıyoruz ve yeniden kaynamaya bırakıyoruz. Etimizin suyu kaynarken biz de bir yandan terbiyesini hazırlıyoruz. Genişçe bir kasenin içerisine bir su bardağı yoğurt alıyoruz. 2 yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Ve bir adet yumurta sarısı ilave ediyoruz. Yumurtanın beyazını kesinlikle kullanmıyoruz. Sadece sarısını ekliyoruz. Öncesinde bu malzemeleri güzelce çırpıyoruz. Karışımımız homojen bir kıvama geldikten sonra kaynayan et suyumuzdan şöyle biraz alıyoruz. Ve hazırladığımız sosumuza yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekliyoruz. Ve bu şekilde çorbamızın terbiyesi ılık bir kıvama gelene kadar devam ediyoruz. Ve hiç soğutmadan hazırladığımız terbiyemizi yavaş yavaş karıştıra karıştıra çorbamızın suyuna ekliyoruz. Et suyuyla sosun arasındaki sıcaklık farkından dolayı kaynama biraz kesilecek. Tekrar çorba suyumuz kaynayana kadar karıştırmayı hiç kesmiyoruz. Ağır ağır aynı yönde karıştırmaya devam ediyoruz. Çorbamız tekrar kaynamaya başladı. Ve şimdi etlerimizi tenceremize aktarıyoruz. Ve yine bir taşım kaynayana kadar yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyoruz. Bakın su oranı, içindeki et oranı oldukça güzel yerinde. Eğer haşladığınız su az gelirse normal su da ilave edebilirsiniz. Ya da kemikli etin üzerinde et az mı çıktı? Biraz daha normal et ilavesi yapabilirsiniz. Evet, çorbamız tekrar kaynamaya başladı. Hemen tuzunu ilave ediyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırıp çorbamızın etiyle suyu özleşene kadar bu şekilde 5 dakika pişmeye bırakıyoruz. Evet, çorbamız hazır. Şimdi sıra geldi servisine.
Şöyle yakından da göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi içindeki et yoğunluğu, suyunun kıvamı oldukça yerinde. Tabii bu çorbayı böyle sade içmeyeceğiz. Hemen içine biraz sarımsak ve tabii ki biraz da sirke ekleyeceğiz. Ve şöyle bir karıştırıyoruz. Kokusu gerçekten çok güzel. Hemen bir de çorbamızın tadına bakalım. Kesinlikle muazzam. Gerçek bir kelle paça çorbasından neredeyse hiç farkı yok diyebilirim. Eğer evinizde uğraşamıyorsanız çok çok güzel bir alternatif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.